Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz mi arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Titanlar oynuyoruz. Yanımda da Bahar var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar
İlk önce neyden başlayalım sence?
ben burasını aldım da Titanlar parası istiyorlar ya bunlar.
Tamam, alırsın.
Arkadaşlar Titanlar şeyi alıyorlar ya. Ama bu haksızlık.
Gelsene bir. Hangisini ilk önce başlayalım? Bence gel şeyden başlayalım. Gel.
Gel bir ilk baştan başlayalım. Başladım ben.
Kızdan.
Bu ne? Heh. Bence bu
Neden bal olmuş burası?
arı kabuğu.
Arkadaşlar.
Ama ben bununla hiç dövüşemem ki.
Evet, ben de.
Ah, öleceğim galiba.
Şimdi dönüşeceğim. Dönüşeceğim.
Hadi öl öl öl. Ya öldüm ben.
Ben öldürdüm seni.
Ya neden?
Ya öldürmek var. Görmüyor musun?
Hı. Ben şimdi robot olacağım. Ya robot da nedir ya? Hadi. Vur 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 vur.
Ya bu tasları nereden alıyorlar?
Hadi.
O zaman ben de böyle çıkarak gelirim.
Yani arkadaşlar burası çok kötü. Vur lan.
Bazı yeri çok kötü.
Vur. Vur lan.
Öyle değil mi?
Vur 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 vur.
Neyse hemen vuralım. Bu arada çok az konuşuyoruz.
Neredesin sen? Heh, gördüm.
Bilmiyorum.
Beni öldürsene, ben bu robottan kurtulmak istiyorum. Bunun ismi neydi ya?
Bilmiyorum ama neyse.
Öldürsene beni.
Neredesin? Ay kurtarın beni kız anne.
Kurtarın lan. Gelin beni öldürün öldürün öl.
Ben de. <laughs> Ya bana ben öldüreyim seni.
Öldür beni. Tamam ben diyorum ya.
Ha şöyle. Öldürdüm.
Seni öldürecek, kaç.
Başka bir yere gidelim.
Öldürecek beni.
Öldürdüm mü seni?
Hayır benim az canım kaldı.
Ya hiçbir yere gitme. Bak senin yüzünden ben öldüm.
Ben ne yaptım ya?
Diyorum hiçbir yere gitme, gitme, gitme.
Beni de öldürsenize lan.
Allah'ım.
Öldür.
Robin ben olacağım.
Tamam.
Ben Robin olacağım.
Hayır. Öyle yapmak yok.
Hop. Bir de bu çok güzel.
Robin.
Kılıcı var.
He. Cyborg. Bunu diyor bize.
Kılıcı var. Hoppa. Öldürdüm. Koş. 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 Ben gördüm.
Hadi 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 öldür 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 öldür.
İkini de öldürelim.
Hayır. Param gidecek. Heh, öldürdüm onu.
Ben de seni öldüreceğim. Derken benim param çok az ya.
Oha. Para. Öldürdüm. Sen beni öldürdün ya, intikamımı aldım.
15 oldu benim. Ama 20
Orasını al, orasını.
daha eklersek kaç oluyor?
15'ini harcarsan 5 olur. 5'in kalacak. Bence onu al, burasını al, orasını.
Tamam da 20'yi eklersek kaç olur?
Hayır ya, öldüm.
15'e 20'yi katarsak kaç olur?
Hı?
15'ten 20'yi katarsak.
Kaç oldu?
35.
Oley, 23 oldum, oley. Şimdi onu alabilirim arkadaşlar. Kız almak istiyordum ama alamıyorum, neyse. Burasını al.
Hadi ben öldürürüm.
Aldık onu.
Acaba reset edebiliyor muyum?
Bu ne?
Evet, reset edebiliyor.
Hepsi aynı.
Ne? 15'i hemen alıyorum ben. Ve aldım. Sıfırım kaldı. Şimdi 20 daha toplamam gerek. Bakayım neler var. Paralarımı güzel olanlar varsa
Ya beni öldürün, ben bu olmak istemiyorum.
ben 40 yapacağım.
Ya neredesin ya? Keşke paralarımı toplasaydım, ondan almasaydım ya.
Ben kızdan alacağım. Robin'e gidelim. Ya bu neden benim götürmüyor?
Öldürür müsünüz?
Neyse. Ben bununla öldüreceğim. Sizi nereden alıyorlar hiç bilemiyorum.
Öldürüyorum ve öldürdüm. Sizi öldürdüm.
Hayır ya, öldüm ya.
Ya öldüremedim. Ya öldüm. Bir tane.
Eğer arkadaşlar bunun ismini bilmek istiyorsanız arkadaşlar açıklama linkinde yazdım ben.
Evet.
Yazacağım galiba. Ne bileyim ya. Neyse.
Neyse.
Hadi.
Seni burada gördüğüm gibi.
Bir de arkadaşlar Roblox'ta şans bloklarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neden böyle oldu?
Derken
Map selector.
değişti.
Map neden değişti? Neden biz havadayız?
Hayır. Az daha oraya düşecektim biliyor musun?
Ay yazık yazık.
Bu hangisiydi ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Öldürdüm.
Allah. Kaç üst oluyor neden? Onu almayacağım. Ben Robin'i alacağım.
Hadi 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 öl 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 öl. Aa, öldüm sonunda.
Ben bununla savaşacağım.
Ya bunlar da nasıl bir adam oluyorlarsa artık. Gel biz ikimiz dövüşelim.
Yok.
Hadi korktun mu yoksa benden?
Gidiyorum. Benim ben başkalarıyla savaşacağım.
Hayır öyle yapmak yok.
Var.
Yok.
Sen öldün mü yani?
Evet. <laughs> Ya onu gönderecektim.
Ya ben de öldüm.
Aa, kim bilir onlar kaç parası olmuştur onların.
Hala öldüm. Evet. Hadi kılıçla vuralım. Sizi öldüreceğim.
Öl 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 öl.
Allah'ım yarabbim.
Ölmüyor ya.
Evet.
Öldürmeyin beni.
Ya ben öldürmeyeyim ya. Hop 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 hop. Ben birisinin peşinden koşuyorum.
Canım hadi de olsun artık.
Böyle vura vura kıracağım işlerini. Ya vuruldum. Resmen vuruldum ya. Ama 4 oldu.
Kaçı var, kaç liran kaldı?
40'tan 4 çıkarmışsa benim matematiğim biraz kötüydü. Ama matematiği çok seviyorum.
Ben şurada çok güzel savaştım vallahi.
Bir de arkadaşlar bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet.
Öl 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 öl. Öldürdüm sonunda. Öldürdüm derken.
Ben lazerle öldüreceğim.
Ya ama ya bunların ne sorunu var ki?
Bilmiyorum ama gece öldürülmelerini istemiyorum. Ben istemiyorum. Çünkü video çekeceğim. Yoksa isterim. <laughs>
Hadi götürün lan beni. Gelin bakalım onları öldürelim.
Ay ay çok korkuyorum.
Öl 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 öl. Öl.
Sen neredesin?
Öl artık. Beni nereden nereye gitti?
Sen neredesin bir arada? Aa, birisi benim peşimden koşuyor.
<laughs> Öldürdüm sonunda seni. Yazık kadın. <laughs> İsim neydi onun ya?
<laughs> Ben bunu öldüreyim sonra ben gel seni öldürürsün artık.
Sen neredesin?
Bunu da öldürmemi istiyorum.
Ne?
Bir tane var, onu da öldürmek istiyorum. Ya beni öldürdü. Ama alt oldu oley. Hangisini şimdilik alayım?
Öldüm ya. Öldüm. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Öldüm diyorum.
Ben robotu alacağım.
Öleceğim. Ne kadar hızlı öldürüyorlar ya. Canımı yakıyorlar.
Bunu ben öldüreceğim kesinlikle. Robot çok güçlü.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Ben bunu öldürmek istiyorum ama öldürdü. Böyle bir şey olamaz.
İkimizi de. İkimizi de resmen.
4 lira verdi, 19 liram kaldı.
Şimdi Robin o yapacağım.
Oldu.
Çünkü sırayla yapacağım.
Ay, delireceğim galiba.
Beni neden götürmedi acaba? Heh.
O kadar bekleyeceksin.
Evet. Robin çok güzel savaşılıyor. Hem de çok hızlı.
Evet. Evet, bence en güzellerinden Robin.
Evet. Ama çok satıcı o. Ay vuruldum. Ay vuruldum. Ama 8 oldu. Şimdi ben İngilizcem de hiç senin şey değil vallahi. Neden ben ışınlattı?
Bununla hiçbir şey yapamıyorum vallahi. Ben Robin'i alacağım. Yeter bana.
Ay ay. Ah.
Öldürdü mü seni yani?
Evet.
Yani. Ben Robinlerle savaşacağım.
25 oldu.
Ama onlar bana vuruyorlar çok ama çok.
Aa, birisi daha kazandı.
Team Sweater. Ne diyorum ben artık? İki tane map var yani.
Düşeceğim galiba. Allah kahretsin.
İki tane map var. Yani. Yani. Ben bununla savaşacağım. Ya benimle savaşma. Ya seni de öldürsün.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Seni de öldürdü. Seni de öldürdü.
Ya benim yüzüm çok komik. Arkadaşlar çok öldürdüğüm için bana o şey veriyor. Aa, sen de mi burada doğdun?
Evet. Ne olur. Şu anda benim 8 TL'm var.
Ne?
8.
8 liracık mı?
Evet.
Yazık.
Öldürdün sonunda.
Seni öldürmedim ben. Başka birine vurdum.
Öldürdün, öldürdün diyorum.
Allah Allah.
Hadi beni al.
Öl artık, öl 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 öl. Arkadaşlar ya.
Onunla savaşacağım.
Nasıl öldürüyorlar ki anlamadım. 3 lira daha kazandım ve 30 oldu. Oley. Bir 10 daha kaldı.
Ben
10.
sizi öldürmezsem benim de adım Bahar değil.
Neredesin sen şu anda?
Ben de öldüm, kendisi de öldü. 11 oldu, 11 oldu. Oley, çok mutluyum.
Sen daha 11'de misin Allah'ım ya Rabbim.
Sen kaçtasın?
Öl öl. Heh, öldürdüm derken öldürmemişim.
Ben 40 yapacağım. Ben 40 yapacağım biliyor musun?
Ya. Öleceğim galiba.
Ben 40 yapacağım biliyor musun? Aa,
Ben 40'a çok yakınım.
ya.
Evet ya.
Onu öldürdüm.
Ben de seni. Allah kahretsin.
Seni de ben öldürdüm. <gasps>
Hayır, beni başka biri öldürdü.
1 TL mi geldi yani?
Bana da.
Gerçekten mi söylüyorsunuz?
Ben kaç kişi öldürdüm?
Ben de. Ay.
Öl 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 öl.
Öl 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 öl.
Ya.
Neden ölmüyorsunuz? Öl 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 öl. Ölünüz ölünüz.
Bir de arkadaşlar yeşili merak edenler de şimdi bunu bitirirsem alacağım.
Ya ne olur.
Haydi ya, kuş oldu.
Ne olur. Ne olur diyorum.
Gördüğünüz gibi yeşilli olan da
Öyle çok az canım kaldı, beni öldürebilirsin.
ben başka birini öldürmeye gidiyorum. Bunun canı çok az. Bunun canı az, çok az. Aha, öldü.
Öldürdün mü? Sonra benim
İnşallah çok gelir yani.
13 TL'm var benim. Ne olur.
Aha.
Ama ne olur vurayım sana. Sana izin verdim ben.
Hayır ya. Birisi beni bir daha. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna daha gelelim.
Öyle arkadaşlar.
Bu tarzda bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.